Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden İkizler Burcu. İkizler Burcu için niyet ettim. Fincanımı kapattım. Siz de kendi niyetinizi edebilirsiniz arkadaşlar. Tarihe gelince de şöyle bir yakınlaştırmak isterim. Pencereden vuruyor arkadaşlar. Yansıyor daha doğrusu. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi gördüğünüz gibi. Ee, bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Buradan topluca cevap vermiş olayım. Bir de arkadaşlar Hype uygulamasına denk geldiniz mi bilmiyorum. Yorumları sola kaydırdığınız zaman ücretsiz olarak gönderebileceğiniz puanlama sistemi. Ücretsiz olanlara talibim. Eğer bana gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi şöyle bir enerjimizi gönderelim. Altının enerjisi iyidir arkadaşlar. Fincanımızı bir açalım. Şöyle içini bir yakınlaştırıp göstermek isterim size, odaklanmayı bozmadan. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir göz gezdireyim ben size. Ee, burada bir yolunuz var dışarıya. Onu söyleyeceğim de aslında başka bir şey söyleyecektim. Bu arada burası haklı. Dışarıya temiz bir yolunuz var. Şimdi burada bir çift var arkadaşlar. Öyle bir şey çıkmış ki flu çıkmış, tertemiz çıkmış. Yani böyle hani hayali bir şekilde çıkmış ki bu çiftin böyle beklediği bir şey var. Güzel bir haber var. Temiz de bir haber var. Çok yakın bu çiftin alacağı haber. Çok temiz niyetliler bu insanlar. Bu çift yani açıkçası. Evet, şöyle şuralara bir bakacak olursak. Burada da sevgi dolayısıyla mutlu olan bir insan var. Çok mutlu oluyor. Duygusal yönden bir tatmin yaşıyor. Çok mutlu oluyor, onu da söyleyeyim. Haneye bir göz aydınınız var. Bakın gördünüz mü? Şu göz aydınıdır arkadaşlar. Şurası da hane açıklığı zaten. Hane zaten huzurlu bir biçimde gözüküyor burada. Şöyle diplere doğru bakacak olursak. Böyle iki kişinin böyle birbirine yakınlaşması görünüyor. Bu çiftlerden biri için çok zor. Çünkü durum e, büyük bir engelle uğraşmış. Engeli aşıp geliyor. Zor da olsa olacak bu kavuşma, onu söyleyeyim. Şöyle sağdan soldan laf, söz duyabilirsiniz. Çok da hani tabirdir arkadaşlar, tınlamayın diyeyim.
Her duyduğunuza da inanmayın diyeyim. Hani doğruluk payı olmayan sözler sizi etkilemesin. Bir şeye adım atmışsınız. Fakat çok da başarılı olmamış bu eylem ama sakın vazgeçmeyin. Siz bu yapmak istediğiniz şeyde ikinci bir denemede başarılı olacaksınız. Bazen ilk seferinde olmayabilir arkadaşlar. Hepimizin hayatında oluyor. Bir kişi var. İsminde şöyle iki tane harf çıkmış arkadaşlar. Onları çözümleyeyim, söyleyeceğim. Bir A harfi var, bir E harfi var arkadaşlar. Bu kişinin isminde, soy isminde olabilir. Sizinle alakalı böyle düşünceleri var. Devamlı bir şeyler düşünüyor. Döküyor, boşaltıyor, alıyor, satıyor. Sanki böyle ne yapacağını bilmez bir halde. Böyle size adım atmalı mı? Biraz daha beklemeli mi? Çok da karar veremiyor, kararlı da davranamıyor. Nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyor. Onu da özellikle söyleyeyim böyle. Arabayla alakalı bir işiniz varsa bir yardım alabilirsiniz. Çünkü böyle yüzünüzün güldüğünü söyleyebilirim. Çünkü araba figürünün yanında böyle gülen çehreniz çıkmış. Mutlu ve neşelisiniz. Onu özellikle vurgulamak isterim. Her daim de gülsün yüzünüz zaten arkadaşlar. Şöyle dibe bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir üç vakti var. Üç vakit nedir arkadaşlar? Üç aydır. Öyle bir kısmetiniz var ki yani bu duygusal yönde olma ihtimali çok daha büyük. Maddi de olabilir de benim burada hissettiğim, çünkü yanında bir kalp çıkmış güçlü bir figürün yanında rahatlayacağınız, istediğiniz kişiyi diyeyim, kişiyi diyorum, elde edeceğiniz bir zaman dilimine yaklaşıyorsunuz açıkçası. Yollarınız oradan baktığımızda açık, aydınlık, desteğiniz var. Böyle iki kişi tırmanıyor yukarıya doğru. Hedefleri belli, ne yapmak istedikleri belli. Destekleri de var açıkçası bu çiftin. Çok çift gördük bugün fincanınızda arkadaşlar. Şimdi bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Mümkünse tek dilek tutun. Evet, dileğiniz gördüğünüz gibi su gibi aktı. Hiç böyle şey değil yani, takılmadan, hiçbir engelle uğraşmadan, işle alakalıysa eğer dileğiniz, iş figürleri de gördüm arkadaşlar. Evet, şöyle Dargın olduğunuz biri varsa böyle onunla aranızı düzeltmeye uğraşan biri de var. Karşıdaki insan, özellikle hani bu dargın olduğunuz insan sizle ilgili aracı olan kişiden yardım istemiş olabilir. Çünkü barışmak isteyen karşı taraf. Evet, burada bir kişi başka birine oldukça dikleniyor diyeyim. Bu kişilerin içinde siz yoksunuz ama bu durum sizin kulağınıza gelecek. Belki sizden taraf olmanızı isteyebilirler. Mümkünse bulaşmayın. Biliyorsunuz yapan kurtuluyor, duyan, aracı olan kurtulmuyor arkadaşlar. Her iki taraf da çünkü çok asabi, iki taraf da kendini haklı buluyor. Evet, aklınızdaki insandan da kişiden de bir güzellik göreceğinizi söyleyebilirim. Bir jest yapacak size. Sizi çok sevindirecek. Bu kişinin isminde M ve A harfleri olabilir arkadaşlar. Bu e, geçmişle alakalı bu insan muhasebe yapıyor. Bu aralar böyle kendi kendini gereksiz huzursuz ediyor. Şu anki hale odaklansa, hem bir jest de yaptı. Hani size yaptığı şeyin mutluluğun tadını çıkarsa, sizin zaten silüetiniz burada berrak ve temiz görünüyor. Siz zaten kendinizi hiç üzmeyin. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı. Değişmeyecek şeyleri unutun gitsin. Aydınlıktasınız çünkü. Kendini daha fazla bu yaşanan şey için yargılama, önüne bak. Ailevi konularda da eğer bir belirsizlik yaşıyorsanız ya da bir sonuç bekliyorsanız şu sıralar böyle gelişmelerin netleşmesi mümkün görünüyor. Bu meselelerle, meselelerle heh, söyleyebildim, ilgilenmeniz gerekebilir. Sağduyulu olun. Çözümü var. Çözümü de çok rahatlıkla bulacağınızı söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada bir çift daha var. Böyle didişip duruyorlar gerçekten. Bu diğer didişenlerin dışında devamlı bir böyle ağız dalaşları var. Bir yolla alakalı, bir yerleşmeyle alakalı olabilir bunların şeyleri, anlaşamadıkları nokta. Ama bunların çok büyük desteği var. Büyükler araya girebilir, aralarını bulabilir ya da doğru yolu, hani uygun yolu gösterebilir. Öyle de bir şey var burada, etkileşim de var arkadaşlar. Burada bir kişi de şöyle bir içini döküp rahatlıyor. Sesini duyurmak istiyor daha doğrusu bu insan. Elinde bir şey, beni duyun. Benim böyle böyle bir şeyim var, rahatlamak istiyorum gibi etrafından da bir destek bekliyor açıkçası. Gereken desteği de alacak İkizler Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, fincanımızı, tabağımızı bitirdik.
Yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.